Kına yakacağız. Hepiniz hoş geldiniz bu arada düğünümüze. Gençler. Damada çok iş kesmen, sadıcına da çok iş kesmen de.
Sadece palaska çıkarıyoruz mu?
Vallahi onu siz biliyorsunuz. Palaska mı çıkarıyorsunuz, kemer mi çıkarıyorsunuz, ne diyorsunuz bilmiyorum.
Sadece eğleneceğiz bak. Birbirimizi üzmeden eğleneceğiz. Hadi bakalım. Çöküven bir.
Allah yardımcın olsun.
Sadıç. Arkana koca döşeklerden bir tane sarın bakan.
Arkadaşlar biraz açarsak.
Şu fazlalı kişiler, fazlalı kişiler geri çıkıp herkes seyretsin.
Biraz geriye.
Hayır, orada toplanacak gençler, orada toplanacak. Önce orada toplanacak. Damadın etrafını saracaklar.
Kaçmasın diye.
Kaçma şansı zaten yok da bu saatten sonra.
Diyoruz ya Allah yardımcısı olsun diye.
Evet. Çökün bakalım. Çök gençlik, çök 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 çök. Aferin adam. Siz de bana katılacaksınız değil mi? Bak benimle beraber söyleyeceksiniz mi? Hadi bakalım. Hadi arkadaşlar kına yakalım. Öflen kınanız yetmezse kına katalım. Kınanız yetmezse kına katalım. A kardeş Ramazan kınan kutlu olsun. Orada kına, burada kına mübarek olsun. Amin deyin arkadaşlar, size de örsün, örsün. Oy. Gidiyor. Ey maşallah.
Cemile'min gezdiği dağlar meşeli imanım. Cemile'min gezdiği dağlar meşeli hacına.
Ay üç gün oldu Cemilem ben bu derde düşeli. Aman üç gün oldu Cemilem ben bu derde düşeli. Aygın maygın Cemile'mle nasıl nasıl ederiz biz bu işi? Nikahımız kıyılsın önden gelin hocam emişi. Çök çök.
Çök bakalım, çök. Çök. Susuz derelerde kavak biter mi? Olansız evlerde tüter mi? Olansız evlerde tüter mi? Gençler hiç sesi çıkmıyor ha. A kardeş aramadan. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi aminin gideyim de evlerden mi çok ses çıkacak, bekarlardan mı? Bak. Ben, ben onu bilmem. Aminin arkadaşlar, bekarlar. Vallahi vallahi hiç bekar yok ellem aranızda siz. Evlilere ikinci aminin arkadaşlar. Amin. Vur davulcu.
Hadi bakalım Konyalı. Hani benim elli gram pırasam, pırasam, üç mum yaksam Konyalı'yı arasam. Vay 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 Konyalım yürü, yürü yavrum yürü yürü, fistanına sürü. Şimdi buradan geçti dostumun biri, çirkin isen geri geri, güzel isen beri.